Yani diyorsunuz ya hiç çalışmıyorsun, yardım etmiyorsun. İşte gördün bu koca ağaçları bu uşak taşıyor.
He, taşı. He.
Annemle beraber.
Bunu kendini öldürüyor, bir delimde on senelik şey, ömrünü geri geldiriyor.
Yani bir taşıyışta pert oluyorum değil mi anne?
He.
<laughs> Ama annem az alıyor ama işi biliyor.
He. E, tabi az az yerli yerli gidi geleceksin. Vur, onu vurursun sırtına, akşama da gidersin hastaneye.
Oy nenem benim. Ah garibanım ah.
He.
Nenem şimdi sofranda bir kaşıkla bir tabak, hani kalabalıktık, anam hiç ayrılmazdı. Tam yedi nüfusuduk, bir sofraya sığmazdık. Ha bu kadar dertlerle yaşa gurbetçim yaşa. Sade bir buzağınla nenem kaldın baş başa.
Hey gidi bu yollar, bu yolların dili olsa da konuşsa be. Hey gidi be, hey gidi anam.
<laughs>
Hey gidi çocukluğumuz. Burada eve taş taşırdık.
He, ha burada.
Kum taşırdık. Hey gidi.
He. Bir kürecik, bir kürek şey, üç kürek sen alırdın, iki kürek hava, bir kürek fikre.
Hey gidi be.
He, onu dedim.
Ne mutluyduk, ev yapıyorduk, evimizi yapıyoruz diye. Bir hevesle taşıyorduk böyle.
He, se, se, he, seviriyorduk da, seviriyorduk.
Hey gidi anam.
Ondan sonra biliyor musun? Üç tane bir daha gitmeyelim öyle diye o kan yolun o önünde bu süzüntü var. E, Kadir Akladıyla kayışınla bağladılar da yuvarlandılar oradan aşağı. <clears throat> E,
Heyecanlıydım. Ben isterdim ki hemen taşıyalım, hemen bitsin.
he işte.
Hemen yapalım.
Duman da yattıydı dedi, dedim ki bir daha nasıl gelecek buraya? O üç tane alayım. E, üç tane merdek kabulü merdekli. Bu kadar uzun değil ama. Şimdi kayış mı kesildi, mi tuştu mu, yuvarlandı bir daha elime girmem.
Hey gidi anam, hep dizlerini bu yollarda kaybettin değil mi? Gençliğini.
Böyle, ha şimdi gibi olur.
Evet. Değerli dostlar, akşam e, çok soğuk bir hava vardı, rüzgarlı bir hava vardı. Bayağı bir rüzgar esti ama biz e, Kuzuran'ın karşısına geçtik böyle. Çayımızı demledik. Gürül gürül o Kuzuran'ın karşısında e, çayımızı yudumladık. Çok güzel bir akşamdı. Annem dedi ki yok öyle bedava ısınmak. Yok gel bakayım buraya. Al ipini doğru ormana. Biraz odun edeceğiz. Vallahi kaçamadım. Gördüğünüz manzara bu. Şu anda odun taşıyacağım bugün. Aslında biraz da kaçmak gibi planım var ama önümde arkamda komutanlar geliyorlar. Önde anne, arkada baba. Kaçmak da imkansız vallahi. Bugün anlayacağınız bana odun taşıma düştü değerli dostlar. Görüşürüz.
Ah nenem, garip nenem.
Ya sakın bunu çekeyim, sakın bir
Ceketin de var ya, yani on numara padişahların ya da bu Osmanlı e, padişahların ceketine benziyor.
Sakın bir
<laughs> Şu anda var ya, şu ceketin e, şu anda moda.
He he.
Bu amiralların ceketlerine benziyor.
Ay.
Önünü kapat bakayım, yakasını göreyim. Oo anne gerçekten var ya. Yani bizim kızlar bu ceketi görmesinler.
Antikler baş.
Vallahi moda diye bunu sen isteyebilirler yani.
He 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 he.
<laughs>
Aynen.
Evet, annemle yük taşıyoruz. Oy, işledik. Şu anda e, benim taşıdığım ağacı görüyorsunuz değerli dostlar. Bunu da ben taşıyorum.
Nenem şimdi sofranda bir kaşıkla bir tabak, hani kalabalıktık, anam hiç ayrılmazdı. Tam yedi nüfusuduk, bir sofraya sığmazdık. Ha bu kadar dertlerle yaşa gurbetçim yaşa. Sade bir buzağınla nenem kaldın baş başa. Sade bir buzağınla nenem kaldın baş başa.